Herkese merhaba. Truck and Logistics Simulator'dayız yine arkadaşlar. Ben şahsen sevdim bu oyunu. Zaten <laughs> sevmemiz de gerekiyor. Yani milli duyguları var olan insan zaten sever. Yani açık konuşalım. Evet, motorumuzu çalıştırdık. Farlarını yak diyor. Şu ileride bir firma var. Bir oraya bakacağım. Yani bir saniye. Şu aynamı da açayım. Heh. Şöyle. Küçük gene dursun orada. Çıkalım bakalım yola. Yol serbest mi? Serbest. Ha, firma da şurada. Bu ya sanırım 4. ya da 5. videom olması gerekli bu oyunun üzerinde. Evet. Hangisini alalım? Valla en pahalısı şu galiba. Al kardeşim. Para lazım, para. Çalışmak lazım. Evet, burada kısa yolları gösteriyor. Ya sabah hangi ara yaptın ya? Bunun bir güncellemeleri gerek bence. Şöyleydi en son benim bıraktığım. Hike yapalım. Evet, F2'den de basalım, motoru çalıştır diyor. Neredesin canım benim? Ha, buradasın. Evet, <laughs> gene çimento, beton mikseri taşıyacağız. T tuşuna basıp takıyoruz. Evet, iç görüşümüze geçebiliriz artık. Ne bağırdım be. Navigasyonu takip ederek kargoyu ulaştır diyor. Eyvallah canım benim. Ulaştıracağız bakalım. Bak kameram diyorum. Aynam kapanmış gene. Neyse açtım. Sıkıntı yok. Farlarımız yanıyor mu ya? Ha, şimdi yaptım. Şuradan bir dönelim bakalım. Ne satıyor bu be? Aga be, meyve sebze satıyorlar. İnşallah sesi videoya yansımıyordur. Bence yansıyor ama. Hadi hayırlısı olsun. <laughs> Emekçiye laf etmemek lazım. İnsanlar ekmeğinin peşinde. Satsınlar tabii ki.
Evet. Harita biraz herkese yani ufak gelebilir. Bana da gelmedi değil ama tabi yapılacağını biliyoruz. Gerek DLC olarak gerek de oyuna versiyon güncellemesi olarak harita güncellemelerinin geleceğini bahsediyorlar. Ah pardon, özür diliyorum. Oyun modlanmayı destekleyecek mi? O da büyük bir soru işareti kafalarda. Onu da bilmiyoruz henüz. Yapımcılarla yani görüştüğümüzde onun da bilgisini alır sizlere söylerim arkadaşlar başka bir videoda. Modlanmayı desteklerse eğer güzel olur. Aynı yani bir taraftan da kötü olur bence çünkü çorbaya döner. Herkes mod yapıyor. Bütün herkes onu sokacak, bunu sokacak, şunu giydirecek, öyle olacak, böyle olacak. Yani otobüs koyacaklar oyunun içine. Yani otobüs olsa o da fena olmazdı aslında ama. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Böyle biraz bir yavaşlayalım. Yani grafiksel olarak zaten yapısı güzel oyunun. Gelişeceğini de yani umut ediyorum ben. İnşallah güzel şeyler olacak bakalım. Buradan mı giriyorduk ya? Şuranın girişini hep kaçırıyorum ya. Fazla da hızlı gitmeyelim. Böyle yokuş aşağıda insan şey aramıyor değil. Yani retarder kol. <laughs> Daha sonradan ya diyorum sakin ol, bu ETS değil. Agacım sen nereden gidiyorsun öyle? Hey canım benim, emniyet şeridinden gitmek yasak.
Canım benim üstüne kırmış gibi oldum ama önüne. Kusura bakma Mersocuğum. Lan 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 lan. Uf, durduk ya. Ulan kamyon. Al sana bir korna. Evet, firmamız da gözüktü, getireceğimiz firmamız. Nereden giriyoruz babacan? Bir dakika. Buranın firması biraz değişik galiba. Ama basılı mı tutacağız onu? Ha, şu ilerideymiş ya. Bak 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 nasıl bak pat atıyor bak. La yürü. Yürü canım benim, yürü gir. Kamyoncum. İlla korna mı bassak yani? Canım benim. Nereye bırakıyoruz dayı? Şuraya mı? Aga buraya nasıl bırakacağız be ya? Üf, kafadan gireceğiz. İnşallah kafadandır. Aynen kafadan. Evet.
Güzel. Görevimizi tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel bir videoydu bence. Şöyle birazcık geri gelip oradan çıkmam lazım. Onun için beton mikseri seni birazcık ileri atacağım. Bence güzeldi. Ben keyif aldım şahsen. Sizler de keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Bir başka Truck and Logistics Simulator, kamyon ve simülatör simülasyonunda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.